Köpek beslenmesinde reform. Ginseng kökü, hemp ve sativa yaprakları ile zenginleştirdiğimiz holistik serimizle faydalı besin zinciri oluşturduk. Karanfil, limon, zerdeçal, biberiye ile hücresel yaşlanmayı sınırlandırdık. Buharda pişirerek doğal antioksidanlar ve ham maddelerin tazeliğini koruduk. Kedi ve köpekleriniz için yeni bir beslenme felsefesi yarattık. Ultra Premium Mama Alleva.
Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere birçok hayvan sahibinden duyduğumuz yanlış bir algıdan bahsedeceğim. Özellikle köpeğiyle birlikte gezerken sokak hayvanlarıyla ya da başka insanların köpekleriyle karşılaşımda köpeğim kendini koruyamıyor, başka köpekler ona atak yaptığı zaman kendini korumasını istiyorum yaklaşımından bahsetmek istiyorum. En başta bizim sosyalizasyon algısı dediğimiz köpeklerde özellikle türdeşleriyle olan diyaloglarının organize edilmesi bu işin temelini oluşturuyor. Yani türdeş sosyalizasyonu dediğimiz olgu özellikle görsel algıyla zaman zaman da kendi yaştaşları ve kendine uygun yapılanmada olan köpeklerle köpeğimizi sosyal diyaloglar içerisine sokarak köpeklere karşı tolerasyonlu ve doğru vücut dili kullanmayı öğretmek ve bu onlara yardımcı olmak. Tabii ki doğduktan sonraki kritik sosyalizasyon dönemini doğru geçirmiş köpeklerden bahsediyorum. Aslında oluşturulması gereken kurgu bu ama birçok hayvan sahibinin maalesef böyle bir isteği olabiliyor. Köpeğim kendini sokak köpeklerine karşı korusun veyahut da köpeğim kendini diğer köpeklerin ataklarına karşı ya da saldırılarına karşı korusun. Köpeğim çok çekingen, böyle durumlarda benim arkama saklanıyor. O mu bizi koruyacak, biz mi onu mu koruyacağız belli olmuyor gibi yaklaşımlarda bulunmak. En başta bir kere şunu algılamak gerekiyor. Köpek sizin sorumluluğunuzda olan bir canlı, yani bizim sorumluluğumuzda olan bir canlı. Daha doğrusu köpeğin korunması, kollanması bizimle alakalı olan bir şey. Hiçbir zaman şunu istemiyoruz. Köpeğimiz köpeklere e, agresyon göstersin, gördüğü sokak hayvanlarına veyahut da başka köpeklere karşı agresif tavır içerisinde olsun, korumacı tutum içerisinde olsun aslında istemediğimiz bir özel, özellik ve sosyal diyaloglar için de geçerli olan bir durum değil. O yüzden köpeğinizin kendini savunmasını beklemek veyahut da kendini korumasını istemek aslında doğru bir algı değil. Bu tip olgularda köpeğini koruması gereken sizler oluyorsunuz. Yani bizim kendi köpeklerimizi korumamız gerekiyor. Eğer sokak hayvanlarıyla olan diyaloglarında bir takım bertaraf etme yöntemlerini bilmiyorsanız bunları öğrenmeniz gerekiyor ya da vücut diliniz ve köpeğinize duyarsızlaştırma çalışmaları yaparak ya da nötralize etme çalışmaları yaparak, ki diğer videolarımızda bunları anlatıyoruz, duyarsızlaştırma çalışmalarının nasıl yapılması gerekli olduğu konusunda. Eğer köpeğiniz doğru bir vücut dili kullanırsa zaten özellikle sokak hayvanlarının e, ataklarına maruz kalmayacaktır ki sokak hayvanları bu kadar büyütülecek olgular değil. Çünkü biliyorsunuz hep örselenmiş hayvanlar oldukları için zaten Sizin yapacağınız birkaç hareketle arkalarına bakmadan kaçan canlılar. Dolayısıyla bu işi bu kadar büyütmemek gerekiyor. Köpeğinizin kendini savunması veyahut da buna yönelik bir eğitim programına girmesi gibi bir durumda söz konusu değil. Yani insanlarda olduğu gibi köpeği karate kursuna yazdırmak veyahut da tekvando kursuna, kickbox kursuna yazdırmak gibi bir olgu söz konusu değil. Yani dövüş sporlarını köpeğinize öğretmiyorsunuz tabii ki ya da öğretmeye çalışmıyorsunuz. Bu tip spontane olaylarda en başta köpeğinizin vücut dilini doğru kullanmayı öğrenmesi, aslında sizin bu tip olgularda stresi doğru yönetmeniz, köpeğinize yanlış sinyaller vermemek, diğer hayvanlarla olan ilişkilerinde, diğer türdeşleriyle olan ilişkilerinde sizin paniğe kapılmadan köpeğinize doğru duygu durum içerisinde sinyaller göndermeniz, köpeğinizin de diğer köpeklere karşı doğru vücut dili kullanarak bu tip atakları bertaraf etmesini sağlaması gerekmekte. Aslında oluşturulması gereken şey bu. Yoksa köpeğinizin kendisini korumaya yönelik bir eğitim programına tabi tutulması, kendini korumayı öğrenme hedefli köpeklere karşı agresyona sevk edilmesi ya da kışkırtılması son derece yanlış yaklaşımlar olacaktır. Bu tip bir eğitim programı da kesinlikle yok. Zaten hani bunun olduğunu iddia eden insandan da uzak durmaya çalışın derim veyahut da bu konuda sizin de size yardımcı olabileceğini söyleyen birinden uzak durmanızı tavsiye ederim. Yapılması gereken şey köpeğinizin sosyal çevrelerde, bakın sokak hayvanları bir gerçek Türkiye'de. Onlar da bizimle birlikte yaşayan e, mahallemizin bireyleri, komşularımız. Düzgün davranış öğretirseniz köpeğinize, onlara da düzgün davranırsanız, yani sokak hayvanlarına vücut dilinizi doğru kullanırsanız zaten köpeğiniz böyle bir atağa maruz kalmayacaktır. Zaman zaman tabii ki kovalanma olgusu yaşıyorsunuzdur. Bazen sokak hayvanları bölgecilik yaparak e, üzerinize doğru gelebilirler ama siz doğru vücut dili kullanırsanız, doğru sinyaller verirseniz bu tip atak benzeri davranışlar e, kötü sonuçlanmayacaktır. Bölgeyi sizin e, yavaş yavaş terk etmenizle köpekler de mutlaka duygu durumlarını düzenleyecektir. Köpeğiniz de böyle bir atak, e, atak altında kalmayacaktır. Bunun haricinde eğer e, oyun parklarını yanlış şekilde kullanırsanız, yani köpek oyun parklarını, bilmediğiniz köpeklerle köpeğinizi sürekli her gördüğünüz köpekle oynatmaya çalışırsanız, karşıdaki köpeğin vücut dilini kontrol etmeden köpeğinizi oynaması hedefli serbest bırakırsanız ya da dominasyon riski olan, baskınlık riski olan köpeklerin vücut dillerini okumadan köpeğinizle temasa geçirmeye çalışırsanız, ki birçok videomuzda var, özellikle kayış altındayken tanıştırmaya çalışmak, Gerginlik, kayış tansiyonu varken köpekleri tanıştırmaya çalışmak gibi olgulardan uzak durursanız köpeğiniz zaten bu tip münakaşaların içerisine hiçbir zaman girmeyecektir. Ama unutulmaması gereken şu, köpeğinizin kendisini savunmasını beklemeden sizin sorumluluğunuzda olduğu için bu tip durumlarda köpeğinizi siz korumalısınız. Korumaktan kastım da bu tip durumlara köpeğinizi hiç getirmemek. Bilmediğiniz köpeklerle yan yana getirmemek, davranışını gözlemleyemediğiniz ya da algılayamadığınız köpeklerle serbest bırakmamak, sokak hayvanlarının konuşlandığı bölgelerden onları irite etmeden geçmek, köpeğinizi doğru vücut kullanma yönünde mutlaka eğitmek, çalıştırmak gibi olgular üstünde durduğunuz zaman zaten bu tip problemler yaşamayacaksınız. Ama şunu unutmuyoruz, köpeğinizin kendisini korumasına yönelik bir spor <laughs> programı yok. Böyle bir dediğim gibi karate kursu, köpek karate kursu, tekvando kursu veyahut da kickbox kursu yok.
Köpek beslenmesinde reform. Ginseng kökü, hemp ve sativa yaprakları ile zenginleştirdiğimiz holistik serimizle faydalı besin zinciri oluşturduk. Karanfil, limon, zerdeçal, biberiye ile hücresel yaşlanmayı sınırlandırdık. Buharda pişirerek doğal antioksidanlar ve ham maddelerin tazeliğini koruduk. Kedi ve köpekleriniz için yeni bir beslenme felsefesi yarattık. Ultra Premium Mama Alleva.